D T O koordinatörlüğünde düzenlenen Sanayide Kadın Eli Eğitim Programı, kadın girişimcileri üretim, teknoloji ve finansal okuryazarlık alanlarında güçlendirmeyi hedefliyor. Denizli Ticaret Odası, D T O, koordinatörlüğünde, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Denizli Kadın Girişimciler Kurulu, K G K ve Habitat Derneği işbirliğiyle düzenlenen Sanayide Kadın Eli Projesi Eğitim Programı, kadın girişimcilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Etkinlik, D T O Konferans Salonu'nda başladı. Atatürk ve şehitler için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti.
Ama bir erkekte bunu göremezsiniz. Bir erkek doğurmaz, yaratımın bir parçası değildir. O sadece analitik, e, mekaniksel ve mantıksal olarak sürece bakar. Biz hem bunları yapıp hem de arkada yüzlerce duyguyla beraber her şekilde her şeyle var olabiliriz. O yüzden gücümüzü aldığımız nokta yaratımın bir parçası olmalı. O zaman yaratımın bir parçasıysak eğer ve bu yaratımın ortaklığı noktasında neye bakmalıyız? Elimdeki var olanlar. Yine odaklandığımız nokta aynı yer. Ben çocuklarımı servise binmek istemedi kızım. dört yıl boyunca işimi bıraktım saat on ikide. Arabayla okula götürdüm. Okuldan tekrar geldim. Kaybettiğim zamanı gece geç giderek. Ee, okullarda beslenme saatleri oluyordu. Hiçbir beslenmesini ne bir aşçıya ne evdeki yardımcıya hiç kimseye yaptırmadan gece uykumu feda ederek bütün ikramlıklarını kendim yapıp kendim götürdüm. Yani hem orada var olabilmek yaşamlarında hem de kendi işimde var olabilmek. Bu zor bir süreç. Çok büyük sorumluluk. Belki kendini yok saymak, kendinin dışında bir hayata dahil olmak ama kendini var edebilmek, işte o kendini gerçekleştirmek aslında bütün bu yoklukların içinde önce kendini bulmak. O yüzden
Olabilir.
Bir de şöyle bakabilir miyiz? Peki.
Teşekkür ederim. Bir de şöyle salonla birlikte beraber alabilir miyiz? Arkadaşlar.
Tabii.
Herkes, herkes lütfen sizin de emekleriniz çok güzel.
Ben alıyorum. Kolonun arkasında kalanlar gözükmüyor. İsterseniz bu tarafa doğru hızlıca geçebilirsiniz.